Kimileri evine, sevdiklerine, kimileri işine gitmek için her gün bu yolları aşındırıyor kar da yağsa, sağanak da olsa, hatta termometreler 45 dereceyi gösterse bile herkesin güvenle bu yolları kullanması için birileri canla başla döküyor. İşte biz de bugün bu yol yapım çalışmalarına, uzakları yakın eden karayolları genel müdürlüğü ekiplerinin zorlu mesaisine tanıklık edeceğiz. İşin ötesine bakacağız. Müzik Bugün ne yapacağız Şebnur? Bugün ee, BSK günümüz yani BSK yönlendirdiğimiz asfalt sericez. Hı hı. Giderseniz e, tınlarımızı bitirdikten sonra üzerinde bir araziyi gezelim. Tamam, hadi gidelim abi. Arazi de biraz zorlu şartlarda olduğu için mükemmel asfalta çıkacağımız için ayakkabı da önemlidir. Değil. thank mm -hmm. you Yol yapım çalışmaları önce kayaların taşlara tesirin ise bütüne dönüştürülmesiyle yapılıyor. Kayalar farklı boyutlarda taşlara ayrılıyor. Taş ocağından eleklere geçiyor ve burada tesirle bileşerek asfalt oluşturuyor. Tamam hadi gidelim. Bu da yaptığımız maliyetleri <laughs> en ince ayrıntısına kadar kar yolları tek bir uygun olup olmadığını kontrol ediyoruz. <laughs>

Paletin, yes. Burada ortada kalacak. İki tamam. ortasında kalacak. Tamam. 26 derece olan sıcaklık asfaltta 160 dereceye kadar çıkıyor. Her adımında aslında o sıcaklığı biraz daha hissettiriyor. Aman ayağım sıcak asfalta değmesin. Silindirde çalışmak çok daha kolay denilebilir ama orada da iş makinesinin çok yoğun bir gürültüsü var. Her gün milyonlarca araç bu yoldan geçiyor. Hiç kimse fark etmiyor ama yol yapımı denilen şey sanıldığı kadar kolay değil. yaka asfalt serimiz sıkıştırma işi yapıyoruz. yollarına bağlı olarak 160 derecede gelen asfaltımızı seriyoruz. Sıkıştırıyoruz. araçların konforunu arttırmak için uygun halde sermeye çalışıyoruz. Kamyonlar, filizlerimize yanaşıyorlar. Filizlerimize gelen malzemeyi düzgün bir şekilde kot alarak tellerden e, kotlu bir şekilde tara serim yapıyoruz. Belli bir sonra silindirlerimizle sıkıştırma yapıyoruz. Silindileri sıkıştırarak paslarımızı atıyoruz. Sıkışmayı sağladıktan sonra işimizi 40 Kırk derecede, 50 derecede asfalt serdiğimiz günler de oldu. 160 derecede ayağımızın altında sıcaklık var. ...gene de alışmışız. Müzik Sıcaklık açısından zorluğu var, sağlık açısından da zorluğu var... ...ama biz onların önlemlerini alıyoruz. Sütü, süt ürünleri, ayran gibi yemeklerden, gıdalar alarak... ...zehirlememizi engellemek için. Destek tamam. hastalarına yakalanmamız için önlemlerimizi alıyoruz. Müzik Tabii bütümün sıcaklığından dolayı bir buharlaşma söz konusu. Kimyasal maddeleri solumak zorunda kalıyoruz. Bunları maske takarak, bunları aşmaya çalışıyoruz. Gıda takviyeleri alarak da vücudumuzdan uzaylıları atmaya çalışıyoruz. Hanım diyoruz, burayı da ben yaptım diyoruz. Bazen çocuklar e, bozuk yollarda gittiği zaman buralarını iyi yapmıyorsunuz falan diye de bize sesler işte bulunuyorlar. <laughs>